Merhaba arkadaşlar. Bugün siz neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de yeni gelen bahar güncellemesini inceleyeceğiz. Öncelikle ben bu My Melody evine bakmak istiyorum. Çok güzel bir ev gibi görünüyor. Ben çok beğendim. İçine girelim. Wow. Çok tatlı. Ama ben bunu alacaktım. Ama almadım. Çünkü çok pahalı. Yani 200-300 lira ne? Almam, çok pahalı. Bence siz de almayın. Ama yani aileniz öyle şeyleri alıyorsa o kadar lira şeyleri bence alın yani. Güzel bir ev gibi ama doldurması zor. Doldurması gerçekten zordur ama ben şato evini 2 günde doldurmuştum. Yani bence siz de her gün uğraşırsınız, birazcık emek katarsanız, birazcık hayal gücünüz varsa yaparsınız. Normalde burası balkon ama girilmiyor. Balkonu daha yapmamışlar herhalde. Şimdi ben size balkonu göstereceğim. Gösterebildiğim kadar. Dışarıda balkon. Şöyle. Neredeydi o? Evet, balkon bu. Aa, düştüm. Evet, balkon burası. Yani öyle gözüküyor. Oraya çıkıyor herhalde orası. Bu oha! Lan bunun parlağı çıkmış. Eşhedü elifanı bismillahirrahmanirrahim. O göz he, tövbe tövbe bembeyaz. Lan göz bebeği yok. Lan bunun parlağı mı çıktı? Farkında bile değilim. Oğlum niye ben her şeyi söylüyorum? Bu arada ben ismimi değiştirdim. Bakın artık ismim Vlada. Vlada ne demek bilmiyorum bu arada. Venom ise bugün girmiş mi? Gözükmüyor ki. Oyun arkadaşlar, oyun bu aralar çok bug'lı nedense. Yani bu güncelleme hakkında konuşuyoruz gibi bir video oldu ama neyse. Yani böyle gözüküyor. Ben açıkçası güzel buldum. Güzel olmuş. Ama bug'lı yani, bayağı bir bug koymuşlar. Aa, şu tavşanı alalım bak, bu altın şeyi bir de. 123 oldu.
Hayır. Düşüyordum. Burada az önce birisi vardı. Neyse. Bak geçen güncelleme şurada şey vardı. Sünger Bob'un şeyi hala var mı bakayım? Yok, kaldırmışlar. O güncelleme özelmiş. Bu ne? Bir dakika, bu ne? Her çiçekmiş. Sky falan var mı altta yine? Skiye falan. Geçen güncelleme Skiye vardı ya. Geçen güncelleme miydi o bilmiyorum. Yani yanlış söylüyor olabilirim. Sky'ın annesi diye biliyorum. Skiye diyorum ben ona. Admin bana bahar vaktinin yılın en çok çikolata yenen zamanı olanını söyledi. Ayrıca gizli hediye bulabileceğimiz oyunlar da oynuyoruz. 1 milyon adet mini havuç. Bu az mı? <laughs> Nimda'nın surat. Ne? Ben bunu seslendirmeli yapacağım. Nasıl yani? 1 milyon mini havuç mu? Acayip hızlısın Sky. Bunları nereden buldun böyle? Yıldız olabilir mi yeteneğiyle mi? Lan bu yıldız olabiliyor muydu? Ya Nimda'nın surata patladım. Bu arada gönderilerimi beğenir misiniz lütfen? Yani lütfen beğenir misiniz? Ayıp ediyorsunuz. Lütfen şu gönderilerimi beğenin. Sizin için bir sürü para harcıyorum. 90 bin lira harcadım dünden beri. Ama gönderiler için az para harcadım. 10 bin lira falan harcadım. Ay ne şanslıyım ya, her yerden altın buluyoruz da bu çok güzel olmuş. Bak ben bunu çok beğendim. Çiçekli. Monsterlar yerine böyle havuç toplamı falan yapabilirlerdi bence. Düşünsenize havuç topluyoruz. Zaten burada havuç topluyoruz ama yani yine de yani havuç mesela diğer ki 3 havuç bul. Havucun birini buraya saklar. Diğerini başka bir yere, diğerini de başka bir yere yani. Öyle de olabilirdi. Öyle de güzel olurdu. Öyle olmasını isterdim. Aslında galiba öyle bir oyun var ama çalışmıyor çünkü admin bütün oyunları sorunu getirdi şu an. Bütün oyunlar sıkıntılı. Ben size söyleyeyim. Yani sıkıntılı olduğunu nereden biliyorum size onu da göstereyim. Pet Parade'e gidiyorum.
Crazy Run sıkıntılı mı bilmiyorum. Ama azıcık sıkıntılı galiba. O çok sıkıntılı değil diye düşünüyorum. Oyna diyorum. Oyna dedim. Başlasın, göreceksiniz. Ha, bu arada yeni şeyler gelmiş. Bakın, hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey. Yani ne olacağını da bilmiyorsun. Öylesine basıyorsun yani. Sadece öylesine basmak için. Stres atma oyunu gibi bir şey oldu. Ben bunu anlamadım. En çok basma oyunu mu acaba? Hiç anlam veremiyorum ki. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. En hızlı gitme şeyi mi? Ha, en hızlı gitme şeyi galiba. Dur. Kazanacağım. Koş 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 koş. Evet. En hızlı gitme şeyi olmuş lan bu. Aga be, eskisi daha güzeldi. Eskisi çok daha güzeldi. <laughs> Tavşan boku. Bir keresinde arkadaşım Kokopop bize tavşan boku demişti. Aa lan, bu pet bende var. Ben bu pet takıyorum zaten. Hayır. Ben gideceğim. Beni geçemezsin dostum. Dostum, beni asla geçemezsin. Dostum. Dostum, ben geçeceğim seni dostum. Ben geçtim değil mi? Evet, ben geçtim. Acaba kaç kere bastım? 100 kere basmış. O da tavşan boku. Tavşan boku. Kız beni dövecek bu arada. Çünkü ona hep bok attım. Aslında ona atmamıştım. Ama öyle Ya eteği ne yapayım ben? Eteği ne yapayım benim ya? Eteği ne yapabilirim? Bu arada video 9 dakika olmuş. Birazdan videoyu kapamam gerek. Çünkü videonun asla çok uzun olmasını istemiyorum. Vlada Best. Vlada Onur. 3 PK Builder. Lan bu Builder aktivitesi değil ki. Aa! Arkadaşlar. Yani bu durumda Pet Parade aslında bir PKXD oyuncusu tarafından yapıldı.
Nasıl da akıllıyım ya ben. Şimdi ben hesaptan çıkacağım. Ve başka bir şeyler yapacağım. Şimdi size nasıl beleş operi alabilirsiniz onu göstereceğim. Beleş operi alma yöntem. Bakın, hesabınızdan çıkın. Veya ananızın veya babanızın telefonu PKXD yükleyin. Yeni bir hesap açın. Avatar'da öylesine bir şey yapabilirsiniz. Ben bot yapacağım. Her şeyi çıkar. Her şeyi çıkar. Evet, çok güzel bir avatarım oldu. Eman eman. Wow. Wow. Ya. Wow. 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 İsmimi değiştireceğim bu arada. Cibildak. Cibildak yapacağım ismimi. Cibildak. Cibildak yapacağım. Cibildak. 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 Ben artık bir cibildeyim. Şimdi zaten 100 beleş olarak 100 elmas ve 120 altın veriyor. Şimdi biz bunlarla ne yapacağız? Aklımızı kullan. Buradan bir şey alıp kendi hesabımıza aktaracağız. Ama öncelikle şunu açmak istiyorum. Belki bir şey çıkar. Ya! Hip hopçu tavşan çıkıyor ya. Of ya. Üf ya. Üf ya. <coughs> Neyse. Oğlum nereye gitti bu lan? Bulamıyorum. Şimdi ben bunu mu alsam yoksa bunu mu alsam bilemedim. Bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Aa, reklam izlemek gerek. Tam izleyip geliyorum ben. Benim hayatta bir şans. 20 elmasım var ve 20 elmas. Yani bir reklam daha izlemek zorundayım dostum. Reklamlardan nefret ediyorum. Keşke reklam diye bir şey olmasa. Gerçekten çok sinirliyim. Lan ben bu kadar elması boşuna mı verdim? Neyse işte siz istediğiniz ev hayvanını alabilirsiniz. İstiyorsanız buradan mesela bunu alın. Ben şu an bir elmas alacağım. Elmas alma taktiğim var benim. Onu yapacağım.
Kibildak, kibildak, kibildak izliyoruz ya. Ne kadar güzel bir avatarımız var. Şimdi 21 elmasım o. Ben 3. seviye yapacağım bir tane. Bu bahar tavşanını 3. seviye yapmak istiyorum. Ay çok tatlı. Şimdi bundan reklam izleyip yapacağız. 5. seviye. Ay durdurmayı unuttum. Evet, sonunda reklam bitti ve benim hayattaki şansım oluştu. Altın. Ama yapacağım. Ben o elması tamamlayacağım. Şimdi nasıl tamamlayacağım onu göstereceğim. Bir kere beğeniyorum. Yeni bir ev alacağız ve bize 2 elmas gelecek. Hem ikinci seviye olduk hem 2 elmas geldi. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Ama ben kendimi de takip edeceğim bu hesaptan. Çünkü kendimi takip edersem daha iyi olur. Beni çekemeyen tespit çeksin. Heh, oldu. 7-8 elmasım var şu an. Ne? Nasıl bir dakika? 2 elmas geldi bana ama. Nasıl? Nasıl ya? Böyle bir şey olmaz ki. Nasıl ya? Bana 2 elmas gelmesi gerekiyor. Bana 2 elmas gelmesi gerekiyor. Bana 2 elmas gelmesi gerekiyordu. Neyse biraz daha ev alayım. Mesela bunu da alayım. <coughs> İkinci seviye olduk ama oldurtmuyor. Heh, oldu. Şu an size nasıl alabileceğinizi göstermek için yapıyorum böyle. Bak 4 elmas geldi, 8 elmas. Bana niye 2 elmas geldi ama sadece? Evet, sonunda yaptım. Bu birinci seviye kalsın. O birinci seviyeyken tat. Bir tane de birinci seviyem olsun. Şimdi ne yapsam acaba 71 mi? Tamam. Gel. Ama öncelikle kendimi takip edeceğim. Neydi o? Vlada, Vlada. Vlada Emir. 170, 170, 170. Kendime bakacağım. Bütün gönderileri ve <laughs> Şimdi olur. Şimdi bütün hepsini alacağız. Ne bulursam alacağım. Hepsini alacağım. 20 buradaki hepsini alacağım. Her şeyi alacağım. Bütün sağlık dost eşyalarını alacağım. Evet. Şimdi dördüncü seviye ne zaman olacağım ama? Ne zaman dördüncü seviye olacağım? Tamam. Bir yaşam tarzı eşya. Acaba bir ev satın alabiliyor muyum? 40.000. Evet, bunu alalım. Ben bunu alayım. Neyse. Tamam. <laughs> Ya çok güzel. Hadi oğlum, ben böyle giderse 5. seviyede olacağım. Şimdi 4 tane şey alacağım bundan. Bir ses geldi odadan. Neyse, bir şey değildir. Bir dakika. What the fuck? Arkadaşlar, bu nasıl oluyor? Bunun kablolu kulaklık takması gerekmiyor mu? Ay, bunun kablolu takması gerek. Tavşan abla, sen tavşan abla veya abi sen kablolu takacağım, bu olmaz. <laughs> Oğlum neyi duyuyor? PKX'nin kafası karıştı herhalde. Hepsini al. Ve 5 saat giyim eşyası al ve hadi 5. seviye gelsin artık. Yeter ama ha. Bir ev satın al diyor. Daha ömrümü yedin zaten. Ne alabilirim daha? Yaşam tarzı iş. Ha doğru. Şey alabilirim bak. Doğru. Onu alabilirim. Evet, onu alacağım. Evet arkadaşlar, ben 5. seviye. Şimdi bana istek atacak o hesabım. Gerçek hesabım. Cibildak cevap beklemiyor. Cibildak, arkadaş isteğimi kabul et.
Bildiğimiz. Şimdi o benim dünyama gelmesi gerek. Cibilak 7065. A küfür lan bu küfür. Tal tövbe tövbe. Şu an ben ne görüyorum? Baksanıza. Normalde şu an görmüyorsunuz ama karşımda bir telefon daha var. Merhaba. Şimdi ben herhangi bir pet koyacağım. O da bana bahar tavşanı verecek. Evet. Oldu. Şimdi tekrar. Beyaz tavşan vereyim mi? Vereyim. Tavşikim demek istemiş ama tavsikim diye yazmış. Neyse ben size nasıl girileceğini söyledim, gidiyorum. Şimdi bu hesaptan çıkış yapacağım. Bir dakika, ben bunu almamış mıyım? Almamışım. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Yani aslında hiç tanıtmadım size güncellemeyi. Ama güzel bir video oldu. Bence ben beğendim. Hadi görüşürüz. Bye bye.